Duygu selam. Nasılsın?
İyi. Sen nasılsın?
İyi. Çok iyi. E, ya ben sana şey soracağım. Ertesi gün hapı var mı sende?
Ne yapacaksın?
Ne demek ne yapacaksın? Ne yapılıyorsa onu yapacağım işte.
Yok.
Yoksa yok de. Ne bağırıyorsun? Ne bu tavırlar? Deli midir nedir ya?
Merhabalar kızım. Baban uğradı mı buraya?
Yok. Gelmedi. Anne, sen burada biraz durur musun? Ben bir yere kadar gidip geleceğim.
Nereye gene kızım? Şu pilot beyle aranızda neler oluyor anlatsana biraz sen.
Anlatılacak bir şey yok anne. Ben bir saate gelirim.
Allah Allah.
Pilotun eceli olmaya gidiyoruz. Yürü.
Ya sen nasıl bir insansın ya? İş adamıyım dedin, katil çıktın. Sadığım dedin, hain çıktın. Allah senin belanı versin ya.
Duygu, sen ne diyorsun? Ben... Ne oluyor ya?
Ne oluyor? Ne oluyor sen söyle pilot bey, ne oluyor? Dün gece o kadının evinde ne yaptın? Gelmiş benden ertesi gün hapis istiyor.
Tövbe. Vallahi ben bir şey yapmadım. Yemin ederim bak.
Gece sen kalmadın mı bu kadının evinde?
Kaldım. Kaldım ama misafir olarak kaldım.
Hı?
Allah Kur'an çarpsın bak ya. Yemin ederim sana. Sadece misafir olarak.
Misafir olarak kalmışmış. Ben niye buraya geldiysem, değil mi? Bak, senin ne yaptığın, ne ettiğin benim için hiçbir önemi yok, tamam mı? Ama bana sana aşığım, aşkından ölüp bitiyorum deyip gidip başkasıyla ilişkiye giremezsin. Bunu bana saygısızlık olarak kabul ederim. Ve sen bana hakaret edemezsin. Bana hakaret etmene müsaade etmem. Tamam?
Duygu, Duygu. Bak ben hiçbir şey yapmadım diyorum. Niye bana inanmıyorsun ya?
İnanmıyorum. İnanmıyorum. Ağzından çıkan hiçbir şeye inanmıyorum. Neyine inanacağım senin? Yalandan olan hayatına mı inanacağım?
Bak. Sen önce bir sakin ol. Ben sana her şeyi anlatacağım. Sonra sen zaten benim masum olduğumu anlayacaksın. Gel şöyle bir otur. Gel lütfen. Şöyle bir otur. Otur öyle.
Allah'ım sen hangi günahımın bedeli olarak karşıma çıktın acaba?
Bilmem. Ama sen benim kabul olunmuş tek duamsın.
Bak hala. Bunları dün gece evinde kaldığın kadına da söyledin mi?
Ya ne alakası var Duygu?
Ne alakası var? Tamam hadi anlat. Bir şey anlatacağım diyordun. Anlat, dinliyorum.
Ben şey diyecektim. İnsan içine doğduğu dünyayı seçemez değil mi? Yani sonuçta bu bir tercih değil, kaderdir. Sen sıcacık bir yuvaya doğdun. Ailenin tek çocuğusun. Ailen seni hep sevdi. El üstünde tuttu. O yüzden Senin için böyle şeyler söylemek kolay. Ama herkesin böyle şansı olmuyor bazen. Ben yetimhaneden kaçarken soyadımı bile bilmiyordum, biliyor musun? Sadece adımı biliyordum. Süleyman. Vedat var ya, Vedat. Onun rahmetli babası Erniko. Beni sokaklardan aldı. Evlat edindi. Benim soyadımı o verdi. Süleyman Kemal. Onun sayesinde ben Süleyman Kemal oldum. Şimdi bana pilot diyorlar. Ama kader işte. Bazen insanın soy adı bile kaderi olabiliyor.
Cinayetten aranmanı, şaibeli bir kadının evinde kalmanı kaderle mi izah ediyorsun?
Evet. Yani ben bu hayatta çok şeye maruz kaldım be Duygu. Benim irademin seçtiği tek şey sensin.
Lanet olsun beni seçtiğin güne. Güya yine bir şey anlatacaktın. Yine aynı frekansa bağladın.
Ben sana daha neyi anlatacağım be Duygu? Seni seviyorum dedim, yetmez mi? Hı?
İnanmıyorum. İnansam da artık yetmez.